Misiniz?
Şimdi dün Sevgililer Günü hediyesi olarak e, çalıştığım Aybel şirketinden e, işten çıkarıldığımı öğrendim. E, ondan bir gün önce, yani on üç Şubat'ta da yine e, Aybel şirketi tarafından e, iş sözleşmenin on altıncı maddesi gereğince aynı nitelikte olan Aydın Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde yer alan ve Aybel'e ait olan Nazilli Otopark biriminde otopark görevlisi olarak görevlendirmem zarureti doğmuş. Yani e, pazartesi günü Nazilli'ye sürgün edildim. yedi gün süre verdiler. Sanıyorum bu sürenin dolmasını beklemeden bir gün sonra on dört Şubat'ta da işten çıkarttılar. Bu kendilerinin doğal hakkıdır. E, yapabilirler. Bunda hiçbir sıkıntı yok. İş akdini feshedebilirler. Ama cumartesi günü, yani on bir Şubat'ta Büyükşehir Belediyesi'nden bir yetkili gelerek istifa etmemi, istifa etmezsem bunun kötü sonuçlar doğuracağını ima etti.
Kimdi gelen?
Gelen Büyükşehir'den üst düzey bir bürokrattı. Bunu söyledi. Ben de avukatımla değerlendireceğimi, bu süreci gerekli görürsem istifa edeceğimi söyledim. E, fakat e, bunlar tatmin olmamış ki pazartesi günü sürgün ve altında da e, iş durumunun tarafınıza tebliğinden yedi gün içerisinde sözü edilen yerde işbaşı yapmanız hususunda gereğini rica ederiz denerek yedi günlük süre vermişti. Bu süre sanırım arkadaşlara çok uzun geldiği için ertesi günde iş akdımı feshettiler.
Neden olabilir?
Bu son süreçte biliyorsunuz sosyal medyada birçok olay paylaşıldı, yazıldı, konuşuldu. Ee, Fatih Akkentli denen koordinatör yardımcısının insanlara yanlış bilgi vermesi, insanları farklı yönlendirmesinden kaynaklı bir takım olaylar oldu. Ee, sanıyorum bundan kaynaklı.
Ne zaman başlamıştınız işe?
Ben e, Aybel şirketi kurulduktan hemen sonra zaten burada da e, yazıyor. Aybel İnşaat Organizasyon Hizmetleri Temizlik Gıda Sanayi Ticaret A Ş ünvanlı iş yerimizde yirmi dört dokuz iki bin on dört tarihinden itibaren çalışmaktasınız. Yani iki buçuk senedir Aybel şirketinde e, söke sorumlusu olarak çalışıyordum. Fakat geçen e, sene Nisan ayından itibaren ise e, Söke Kuşadası Didim otoparklarından sorumlu koordinatördüm.
Evet. Nazilli'ye hangi görev olarak e, sürgün diyorsunuz?
E, Yine aynı otopark görevlisi olarak görevlendirilmiştim.
Evet. Başka e, söylemek istedikleriniz?
Ee, şöyle e, biz Nazilli'deki sorumlu arkadaşımızı aradık. Benimle beraber sürgün edilen birkaç arkadaşım daha var. Bize ev tutmasını, orada gelip çalışacağımızı, bunların bizi yıldıramayacağını söyledik. Ee, sanıyorum onlar da e, bizi işten atamayıp çıkartamadıkları için ertesi günde e, işten çıkarttılar. E, sonuçta bu e, her yerde ekmek var bize. Biz onurumuzla, şerefimizle ekmeğimizi kazanan insanlarız. E, şunu söylemek isterim. Aybel şirketinde çalıştığımız günden beri herhangi bir olumsuzluğumuz, yanlışımız, hırsızlığımız, rüşvetimiz, kumpasımız olmadı.
Evet.
Bunları e, herkese sorabilirler. Vatandaştan personeli, Aybel şirketinin içerisinde bulunan çalışanlara dahi sorabilirler. Bırakın bunları, herhangi bir e, kimseye kötü bir sözümüz dahi olmamışken e, her anlamda Aybel şirketinin arkasında durup verdikleri her işi fazlasıyla, layıkıyla yaparken işten atmalarını uygun görmüşler. Buna hiçbir diyeceğimiz yok. Fakat bize e, yakın olan veya bizim tanıdığımız bütün herkesi sürgün etmeye başladılar. E, Nazilli'ye, oraya, buraya sürgün ediyorlar. Bunlar hoş değil. E, insanların ekmekleriyle oynamak hiç hoş değil. Biz de sorunlu olan biz de çözsün. Buna hiçbir itirazımız yok. Ama yanımızdaki, etrafımızdaki insanları işten çıkartmakla, sürgünle tehdit etmek bunlar hoş değil. Özellikle sosyal medyada e, gerek abim Mehmet Şahin Işık'ın yaptığı paylaşımlar ya da gerekse benim yaptığım paylaşımları beğenen, paylaşan, yorum yapan tüm büyükşehir personelini sürgünle işten çıkartmakla tehdit ediyorlar. Ee, en sonunda bir liste olduğu, bunları beğenen, paylaşan veya bize yakın olan insanların işten çıkartılacağı diye bir duyumumuz oldu. Bunu da son iki gündür görüyoruz. Herkesi sürgün edip işten çıkartmakla tehdit ediyorlar.
E, Özlem Çerçioğlu'nun abiniz Mehmet Şahin Işık'a e, bir tehdidi vardı. İşte sizi yaşatmayacağım. Bir gece ansızın çökerim. E, bunlar onun e, bir devamı olabilir mi? Yani bu şekilde mi bir yıldırma politikası izleniyor? Yaşatmam derken tehditlerle işten çıkarmayla mı başladı?
Bunun e, ondan ziyade e, Fatih Akkentli'nin kendi kişisel hırsları, egosu yüzünden e, Büyükşehir'i ve Sayın Başkanımızı yanlış bilgilendirmesi, olayları yanlış aksettirmesi sonucu sanki e, bizim Büyükşehir Başkanı'na karşı bir propagandaya giriştiğimiz imajı vermesinden dolayı olduğunu düşünüyorum. E, Gerek sosyal medyada, gerek sohbetlerimizde, arkadaşlarımızla konuştuklarımızda bizim Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili hiçbir sorunumuz, sıkıntımız yok. E, ortadaki iddia e, savcılığa gitmiştir. E, bu kendi aramızda olan bir şeydir. Ama bunun dışında bizim Büyükşehir Başkanımıza karşı söylediğimiz hiçbir şey yok. Fakat bunu Fatih Akkent'le değişik yorumlarla, yönlendirmelerle, kendi hırsları, egoları, kişisel hesapları, zaten ortaya çıkan kasetlerde de gördü, rüşvetleri, kumpasları ortaya çıkmasın diye böyle bir propagandaya gitmiş olduğunu düşünüyoruz.
Evet.
Yani onun sonucunda olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, biz de sorunu olan biz de çözsün. Etrafımızdaki, yanımızdaki insanları işten çıkartmakla, sürgünle tehdit etmesin. Ee, kimsenin kimseden ekmek dilendiği yok. Herkes işini yapıp karşılığını alıyor. Eğer e, işini yapmayan, görevini kötü, yani kötü kullanan biri varsa cezasını çeksin. Fakat selam verdi, bize yakın, Face'teki yorumu beğendi diye kimseyi işten atmaya kimsenin hakkı yok. Bu da hiç hoş değil. Son olarak diyeceklerim bunlardır.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.